Oynayacağız. İlk Minecraft bir zaman çekmiştim. Çekiyorum Minecraft. Like atmadan izleyin. 89 hadi ya. Dakika oyunun sesini açayım da. Evet arkadaşlar, hayatta kalma dünyamız var. Giriyoruz.
Insan değil ya.
Hiçbir şey yoksa da yapacağız bir şeyler. Bugün ev yapacağız, madene gideceğiz. Ondan sonra yatak falan alacağım. Öyle zaman geçireceğiz. 10 dakikalık bir video olacak. Saat 2'de okula gideceğim.
Ya o adam da baksana, onlar kaç kişiymişler, çeteymişler. Evden çıktılar kandırıp tuzağa düştü.
Saat 2'de okula gideceğim. Annem gelir beni alır. 10 dakikalık bir video çekeyim. Lan bu dünyamı yapma ya. Ya bu dünyamı kim ya? Ulan burası. Ben bu dünyada çıkıyorum, başka bir dünya açacağım.
Adam bakıyor, karı çabalıyor orada.
Annemin geldiği zaman video biter.
Karı sırada biri orada.
Hadi bakayım. Yeni oluştur. Ama hayatta kalma. Kolay yapalım, oluştur. Ev yapacağım. Yapacağım. Daha çok şey yapacağım arkadaşlar. Daha fazla Minecraft istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Free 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 free. Neyse. Birazdan şey yapalım. Açalım birazdan. Bir tane video attım. O videoyu izleyip like atabilirsiniz. Bu videoda like. Tüm videolarıma like atın. Ha. Artık oluş. Sadece bugünlük bir tane Minecraft çekeceğim. Daha çekmeyeceğim. Belki çekerim. Çaktırmayın. Orada biz niye kızız lan? Neyse ne olacak? Gerçekte erkeğiz ya. Şimdi. Evet arkadaşlar, önce bir ağaç kıralım da. Aa dur. Yün yün yün. Yün yün.
Kaç lan? Önce bir gün oldu. Tamam, koyun öldürdük. Güzel. Bir tane aldık, bir tane koyun eti aldık. Şimdi elimde gideyim kırayım şunu. Tamam şimdi. 28 tane yaptık. Kapı yapacağım. Kapı için kaç tane gerekiyor? Bir tane crafting table. Bir tane çubuk. Bir dakika kapı yazayım. Table gerekiyor. Sonra yaparız onu. Tamam şimdi. Evet.
Eski mandalina ister mi vereyim?
Evet. Şu an odun lazım odun. Lan ne oluyor? Tamam. Şöyle gidelim. Şöyle kusura bakmayın gençler. Biraz nerede? Allah belanı vermesin. Nerede o? Odun nerede? Burada. Tamam. Burada böyle saçma bir oyun görmedim. Ağaç havada duruyor. Gerçekten yani bu ne? Lan ne oluyor? Nereden oynuyorsun? Soranlar varsa telefondan oynuyoruz. Çubuğum var. Balta yapacağım. Ama ve kapı yapmam gerekiyor. Ağaç şunu alacağım o çubuğu. Lan zaman geçirmek için. Yine kıralım. Tamam, daha da kıramıyoruz. Evet. Güzel. Çubuğu aldık. Orada taşlamayı gördüm. Nerede şey yapıyorum? 16 tane yeter. Tamam, güzel. Ana. Şöyle.
Biraz bayağı bir dar oldu ya. Olmaz böyle.
İyiyim canım. Müsait miydin?
Orada ev çok kötü oldu ya.
Evde misin?
Olsun bir şey olmaz, yatak koyacağım zaten, bir de sandık koyacağım. İnşallah ne yer yeter.
Hayırdır? Niye?
Geçirebileceğimiz bir ev olsun yeter ki. Yapılırsan çok güzel olur. Köyde yatak olacak.
Nereye paraya mı?
Ama evin yolunu kaybettim. Bir odun lazım. Zaten buna bol ağaç gerekecek. Ne biliyordum seni. Ben varsa bile bilemem. Aa dur lan, senden deri çıkıyor.
Yok canım.
Bundan deri çıkıyordu baya.
Değil de.
Ama yok, yavru olduğu için çıkmadı. Böyle saçma bir oyun olur. Atılın ya. Kendini koruma. Yani ondan sonra alıp ben ona sana kadar.
Annen, annen dedi bana. Dedim, yolu temizledim.
Bu taneden 4 tane odun yapılıyor. Kapı yapacağız o zaman. Aha. Harbi büyük bir atışım var.
Ya bunu bana dediydiler. Ben bir Samsunlu'ya söyledim. İyi ustaydı. Baktı da dedi ki şimdi tartmış, araştırmış.
Arkadaşlar şimdi bir dakika çubukla sopayla dövelim. Ceza sana.
Ben dedi şimdi dedi oralarda daireler bitti.
Yavrunu öldürdüm. Gel buraya oğlum.
Benim satmam lazım.
Tamam güzel. Deri. Tamam. Şimdi.
Orada iki yetmiyor daireler dedi bana dedi.
Orada bir at daha var. Onu sonra öldüreceğim.
Tamam dedi. Bırak dedi. Geçenlerde konuşmuşlar birisiyle. Annem dedi ki herhalde olmuyor dedi.
Arkadaşlar şimdi bir dakika içeri giriyoruz. Ana. Harbi olmaz lan.
Ben dedim söylerim dedim ya çağır ya biz gideriz dedim. He. He.
Yaratıcı olacağım. Uğraşmak istemiyorum çünkü. Tek bir yatak olacak. Deneme sürümü değil bu arada. Bak yatak alıyoruz. Bir de sandık alacağım bir dakika. Hayır hayır bir dakika.
Ne bileyim ya.
Arkadaşlar biz şu an hile yapıyoruz ama neyse.
Dedim nerede
Sandık.
Dedim yoktur orayı yapacak kadar.
Siz video like atın. Boş verin. Hile mele yaptım falan demeyin.
<coughs> Ulan videoda da
Ya. Yok.
öksürmem ya.
Yok yok, ben Sultanbeyli'yi diyorum canım.
Arkadaşlar yatağı da nereye koyacağımı söyleyeyim mi size?
Oradan dediğin yeri bilmiyorum ki yani.
Yatağa koyacak yer kalmadı lan.
Ben de karışsam gücümüz yetmez ki oraya bizim yapmamıza.
Yatağı da bari koydum şuraya vallahi yatağı. Arkadaşlar. Alın size ev. Ya çok dar oldu ama olsun, sıkıntı yok.
Recep'e
Evdir.
doğrudur, doğrudur.
Yaratıcı da yapacağım çok şey var lan.
Doğrudur. Recep annen köyümü söyledi.
Odunun ya.
Burayı mı? Ben mi yanlış anladım?
Evin üstünü çıkalım. Bu bölümde ev falan yaptık işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bir ev yaptık. Aha tavuk. Başka bir şey demişim. Önce de sen şey göndermişim. Ölme. Biraz yemek kasayım ben. Öyle bir yemek falan yapacağım. Yemek. Aa senin domuzuna ben tüküreyim.
Köyün adı, köyün acelesini.
Domuzuna tüküreyim lan. Bir pezevenk.
Neyse ben
Neyse tövbe tövbe.
yani dediğin gibi
Bra. Aa kaçma. Bugün bir yemek kasacağım. Daha sonra artık zor modda oynayacağız.
evet.
Aa iki tane. Oh my god, oh my god. Bunlar karnımı bayağı doyurur. O yüzden domuzu öldürüyoruz. Gerçek hayatta olsa yemem onu. Nerede lan bu? Aha zombi. Vallahi zombi. Yemin ederim zombi, ben yatıyorum. Aa!
Öyle manyak mıdır? Ne
Bebe zombi. Ben yatar arkadaşlar, ben yatar çok kötü. Kolay da nasıl şey çıkıyor anlamıyorum. Tamam.
İyi, yaramaz bir şey.
Artık şöyle bir. Aha inek var. Vallahi inek var. Arkadan.
Ya
Gel buraya. Bak kaçma. Oy düşmedim. Düşmedim tamam.
köyde köyün ortasını
Bakıyorum başka hayvan falan var mı? Bence bir kılıç yapayım arkadaşlar ben.
Odunun inşallah olmaz. Balta yapmam gerekiyor çünkü.
İnşallah işi dediler.
Kaç odun gerekiyor? Yok. Kılıç diyorum, kılıç.
Ya Hasan da çalışıyor.
2 tane odun gerekiyor arkadaşlar.
Bak dedi, ben de çalışıyorum, sana vereyim.
2 odun kıracağım. Daha sonra hatta bayağı odun kırayım da balta da yapayım.
Ya o da
Ya, şu ağacı tamamıyla kıracağız. Oduna çevireceğiz.
müsait olursa
Bu arada video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kırdığım odunlar nerede? Evet, oduna çevirmeye başladım.
Öyle
Bunu bir atayım şöyle, gereksiz.
ben götürüyorum ya dedi.
Odun nerede? Ana!
Bu gelelim, bir dedi,
Ben odunları yaptım. Sen bana niye bakıyorsun? Şaban. Arkadaşlar Şaban'ı. Şaban'ı buldum. Şaban. İnek Şaban. Gel lan buraya. Vay yavaş lan. Şaban gel. Ben ne yapıyordum? Heh, evet tamam.
Çocukların
Kılıç yapalım. Bir tane de balta. Tamamdır arkadaşlar, kılıcımızı yaptık şimdi. Birazcık yemek kasacağım. Deri yapacağım. Deri zırh falan yapacağım. Onu gelini öldüreceğim. Ne oldu lan? Domuz karnı çok iyi doyuruyor arkadaşlar. İki vuruşta. Hemen aldık 2 dakikada. Aha koyun var ya vallahi.
Şey,
Koyun da bayağı iyi doyuruyor.
ben o zaman tetel Buna bir şey geliriz.
Ne bir domuz başımız var. Son bir canı kaldı.
Ve birbirinizin kalbini sakın kırmayın ha.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Tamam. Başka yok herhalde. Zaten bu kadar bana yeter de artar. Sandıkları atacağım.
Ya zaten ben de bir akraba olan Ali var.
Şuraya atıyorum. Ana koyun yavru koyun. Hayır, eti attım. No.
Bir de işte Hanife var.
Sandık.
Ben başka her
Tamam tamam. Gereksiz çünkü. Sandığımız var.
başka da benim akrabam yok.
Evet arkadaşlar, şu an burada yapıyor.
Artık şöyle
Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
deri, tüy, iki tane balta yapmışım. 7 olsun. Belki baltayla öldüreceğiz yani arkadaşlar. Aa, dur lan evi büyüteyim evi. Bekle şöyle.
Ya bir de benim yok ki böyle ya işte ufaklık burada şimdi okula gidecek 12'ye.
Koy. Minecraft artık bilgisayardan.
He. Orta bire gidiyor benim ya. He. Yani bunlara ters geliyor şeyde. Şimdi sabah olsa böyle bu da beraber ağırlı da.
Da birazdan videoyu kapatacağım.
Geçmiş olsun canım çocuklara da yengeyi babayı. Hadi oldu tatlım, hadi görüşürüz.
Bir dakika.
Burayı mı ben de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, evimizi yaptık.
Alaaddin de çağırdı.
Bu kadar olsun. Yarın devam edeceğiz.
Nazo'yu hele nereye?
Yarın inşallah devam ederim yani.
Burada Sakarya bilmiyorum.
Şöyle. Şöyle. Bugün ne yaptık? Hayvan kazdı. Hayvanları falan. Yemek topladık.
Bilmiyorum dedi, oradan ben dedi.
Yatak yaptık. Crafting table aldık. Bir tane de ev yaptık. Bunu Minecraft 4. olarak, Minecraft 4. bölüm olarak yapmayı düşünüyorum. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada evi size dışarı göstereyim. Ben bu evi biraz daha geniş yapacağım. Sonra da videoya başlayacağım arkadaşlar. Ama şimdilik değil.
Yusuf da
Belki ileride. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.